Ve şöyle hemen iyi biliyordur balık temizlemeyi. Ben pek bilmiyorum çünkü Ege kültüründe balık yok. Biz otçuyuz. Otları kazarız, haşlarız, yeriz. Mercan balığı çok uğraş istemiyor. Zaten hemen temizleniyor. Ben şöyle fileto çıkarmak istiyorum ama yapabilecek miyim acaba ya? Bu kılçıklarını da ziyan etmeyeceğim. Balıklarım, kedilerim için yemek yapacağım. Ama sanırım yapamayacağım. Parçaladım. Ama şimdi ben şu kafaları falan ayırıyorum. Kesinlikle atmıyorum. Ben normal bildiğim gibi yapayım. Bu fileto çıkarma işini erteleyeyim. Ama ben dayanamam. Şimdi bir iki balıktan sonra gene yapmaya çalışırım. Gene parçaladım. Balıklar o kadar taze ki bu iç organları gübre olacak. Toprağa gömeceğim. Toprağa gömdükten sonra da üzerine bir ağırlık yerleştiriyorum. Çünkü kediler, köpekler kazıyorlar. Dur bakayım bir daha deneyeyim. Şöyle ikiye ayırmak istiyorum aslında ama biraz parçaladım. Neyse yapa yapa öğrenirim herhalde. Ha, şunların dış kısımları da kazınacaktı ama ben unuttum. Şöyle yapılacaktı. Çok pullu değil ama gene de kazıyorlar. Şimdi şöyle bazıları şu şeyleri de alıyor, yüzgeçlerini de alıyor. Aslında şöyle yan yapmak lazım ikiye açmak için. İşte mutfak sonsuz bir derya. Öğren öğren bitmiyor. Sonu yok yani. Ama ben filetodan vazgeçtim. Yapamıyorum. Belki sonra. Balıklar çok taze. Zaten pazarda birisi satıyormuş. Sanırım oltayla mı tuttu ya bunları? Yani gidip de mağazadan alınmış bir balık değil. Neyse böyle pişireyim. Ne yapayım? Şimdi fileto beni yoracak. Kediler geldi. Miyavlıyorlar. Balık istiyorlar.
Deniz kenarında yaşayan kediler şanslı bir nevi. Pulları da bayağı çok. Taze taze balık yiyorlar. Ancak kışın o soğuklara da maruz kalıyorlar ne yazık ki. Ve bu üzücü. Görüyoruz çünkü onların iç acıtan hallerini. O yüzden yedikleri taze balık bazen pek işe yaramıyor. Zaten doğal yaşamlarında çok uzun süre yaşamıyorlar hayvanlar. Bu sokak köpekleri için de geçerli. Sokak kedileri için de geçerli. En güzeli belirlenmiş doğal alanlarda insanlarla sosyalleşerek belirli zamanlarda kontrollü, kaliteli ve huzurlu bir hayat yaşamaları. Çünkü sokaklar artık dolu. Doğru düzgün yürüyecek kaldırım yok. Araba park edecek yer yok. Yok da yok yani. Hayvanlar nasıl yaşasın? O sebeple özgürlük değil sokaklar. Ne yazık ki. Mağduriyet. Ve gazeteleri de kompost kabına gönderiyorum. Gazete çok iyi bir kompost kaynağı değil ama neticede kahverengi atıklara giriyor. Yumurta kartonu daha doğal. Gazete kağıdında mürekkep olduğu için biraz suni ama çöpe atmaktan iyidir toprağa gömmek. Şimdi balığı lezzetlendireceğim. Bunun için bolca limon suyu döküyorum. Hani eskiler balığı tuzlayalım da kokmasın derler ya. Bir nevi tuz yerine geçecek. O kokusunu da alıyor bana göre. Sonrasında baharat, tuz, karabiber ve en son mısır unuyla harmanlayacağım. Onu da tepsiye döküyorum. Unu lezzetlendirmek için de tuz ve karabiber. Şimdi bir kısmını pişireceğim, bir kısmını da donduracağım. Bugün hava yağmurlu.
Yaşlı kedimiz geldi. Dişi çürük. Bir yandan tıslıyor, bir yandan mama yiyor. Dün de tavuk suyu verdim biraz. Bayıldı ona. Çok sevdi. Sahipli olduğunu düşünüyorum. Çünkü uysal. Ama getirip işte atıyorlar buraya. Yazık yani. Tipi Japonya'daki kedilere benziyor. Böyle anime karakterlerine benziyor. Çok tatlı. Çok korumacı. Mesela 2-3 tane kedi varsa zayıf olanlara mamayı veriyor. Geri çekiliyor. Ama böyle iri yarı kediler varsa gidiyor onlara tıslıyor ve kendisi yiyor. Çok da böyle tatlı. Kızım, o dişini ne yapalım ya? Veteriner yakın olsa hemen götüreceğim. Ama minibüsle kedi götürmek çok zor. Bir defa kafese yabancı oldukları için müthiş strese giriyorlar. Böyle kalpleri patlayacakmış gibi atıyor. Ondan sonra bir de yolda bekliyorum işte. Minibüs sefer saatlerine baktığım halde bir bekleme süresi oluyor. 5 dakika, 10 dakika. O süre içerisinde kediyi zapt etmek çok zor. Sonra yolculuktan sonra bir de şehir içi minibüsüne binmem gerekiyor. Şehir içi minibüsünden sonra da yaklaşık yarım kilometre yürümem gerekiyor. O esnada böyle sırtımdan terler akıyor. En iyisi arabayla gitmek. O sebeple ulaşım önemli hayvan refahı için. Oğlum. Nasıl ki bizim dişimiz ağrıdığında kendimizi mutsuz hissediyoruz. Onlar da öyle. Kızım, ne yapıyor kedi?